Sürdürülebilir gelecekle karşınızdayız. Sürdürülebilir enerji konusunu ele alacağız bugün. Değerli bir isimle birlikte YENADER Başkan Yardımcısı Ali Karaduman'ı ağırlıyoruz. Ali Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, hoş bulduk efendim.
Evet, şimdi enerji konusu söz konusu olduğu zaman sürdürülebilirlik daha da önem kazanıyor. Çünkü hani gelecek nesillere gitmesi açısından çok önemli tabii ki ama bir yandan da hani burada istikrarlı bir şekilde enerjinin sağlanması konusunda da yine sürdürülebilirlik ana, anahtar kelime olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi öncelikle şununla başlayalım dilerseniz. Daha iyi bir enerji yönetimi nasıl olur? Nasıl biz enerjiyi sürdürülebilir kılabiliriz?
Çok teşekkür ediyorum programa çağırdığınız için. Ben uzun senelerdir enerji konusunda çalışıyorum. Kendimi tanıtmam gerekiyorsa çok kısa olarak YENADER'in kurucusu ve başkan yardımcısıyım. E, Güriş Holding'in de enerji C E O'suyum. E, e, gönlümüzü hep biz yenilenebilir enerji kaynakları üzerine verdiğimiz için e, sorunuzun başlangıcı olarak e, ilk başta seyircilerimde sizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Program süremiz çok kısıtlı olduğu için biraz hızlı çalışacağım ve hızlı aktaracağım sizlere. Özellikle dünya üretimde temiz enerji dönemine giriyor. Ve bu ne demek? Yenilenebilir enerjiye daha çok e, yatırım yapması demek. Hedefimiz bizim Türkiye'de enerjide dışa bağımlılığımızı azaltmak. Dolayısıyla sürdürülebilirlik dediğimiz zaman en son e, Rusya ve e, e, Ukrayna krizinden sonra da gördük. Doğalgaza olan ulaşım çok zorlandı ve her ülke kendi yapmış olduğu yatırımlar çerçevesinde daha az etkilenmeye çalıştı. Ve Avrupa şunu sorguladı. Doğalgaz nereden alıyoruz? Rusya'dan alıyoruz. Peki doğalgaz olmayınca ne oluyor? Ee, ekonomimiz duruyor. Dolayısıyla ne yapmamız gerekiyor? Demek ki yenilenebilir enerjiye daha fazla yatırım yapmamız gerekiyor sonucunu çıkarttı. Biz bunu daha öncesinde zaten Türkiye ve Türkiye Cumhuriyeti olarak on beş sene önce çok net görmüştük. on beş sene önce itibariyle YEKDEM e, piyasasını oluşturduk ve YEKDEM piyasası oluşması nedeniyle yenilenebilir enerji yatırımlarımız son derece arttı. E, bu e, kapsam içinde ka-, e, baktığımızda yüz üç bin megawattlık e, yatırımlık e, Türkiye potansiyelini düşünürsek elli altı bin megawattlık bir yenilenebilir enerjiye yatırım yapmışız. Bunlar neyi içeriyor? H E S, G E S, e, R E S, J E S'lerimizi içeriyor. Dolayısıyla e, yenilenebilir enerji dediğimizde yerli, ucuz, çevre dostu, dışa bağımlılığı olmayan, istihdam sağlayan, mühendislik kalitenizi geliştirdiğiniz ve millileştirdiğiniz, sosyal sorumluluk projeleri ürettiğiniz, doğayı ve yaban hayatını koruduğunuz en büyük insanlık için yapılması gereken bir yatırım olanağı olarak görüyoruz. Ve bunu da sürdürülebilirlik açısından değerlendirdiğimizde Sayın Üstadımız e, E, E A I Başkanı Fatih Birol'un e, demecinden size bir alıntı yapmak istiyorum. Dünya endüstrisinin temiz enerjiyle üretim dönemine girdiğini belirtiyor. Ve bu ne demek oluyor?
Evet.
Avrupa Birliği on altı Mart'ta bir kanunla e, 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 sıfır emisyon sanayi kanunu olarak adlandırdığı, aynen A B D'nin benzer bir kanunu uyguladığı temiz enerji sanayisine inanılmaz teşvikler vererek ve aynı Amerika gibi bu e, yerlilik payını arttırarak yatırım yapma imkanını sağlıyor. Tabii bu imkanı baktığımızda Türkiye e, son on beş senesini gayet güzel geçirdi. Bundan sonraki süreçte ne yapması gerekiyor? Ona bakmamız lazım. Çünkü bu dersimizi en önemli olarak deprem bölgesinde yaşadık. Bizlerin de dört tane santralımız deprem bölgesinde vardı. Depremden etkilenen santrallarda restler hiç olmadı. Çünkü e, dizaynı on derecelik e, depreme etkili olarak yapılan e, kaliteli mühendislik gerektiren rüzgar santrallarımız deprem olduğu andan itibaren devreye girdi ve e, devamlı enerji üretti.
Evet.
Bu ne demek? E, Hem savaş hem depremsel felaketler düşündüğümüzde yenilenebilir enerjiye yapmış olduğunuz yatırımlar sizin en büyük silahınız oluyor ve en büyük kurtarıcınız oluyor. Dolayısıyla ne yapmamız gerekiyor? Bundan sonra e, yenilenebilire daha fazla e, istihdam sağlamamız, daha fazla yatırım yapmamız gerekiyor.
Şimdi e, son on beş yılda ciddi anlamda hani yatırımların önü açıktı, kazanımlar oldu dediniz ama bu gelinen e, dönemde yatırımlarda istenilen seviyeler elimizde ulaşıyor mu?
Bunu yaparken ne destek Evet.
İstenilen seviyelerde yatırım var mı? Yoksa biraz yavaşlama olduğunu gözlemliyor muyuz? Varsa yavaşlama neden kaynaklanıyor?
E, maalesef e, son iki senedir yavaşlama oldu. Çünkü e, YEKDEM mekanizması artık e, eskidi ve YEKDEM revize edilmedi. Şu an e, sayın bürokratlarımız bu konuda çalışıyor. YEKDEM mekanizmasının biraz geciktirilmesi e, rüzgar santrallarının e, e, da, yapımından önce otuz altı aylık bir izin süreci ve organizasyon e, sürecine ihtiyacı var. Dolayısıyla şu anda bir lisans aldığınızda otuz altı ay sonra yapmaya başlıyorsunuz. Bu demek ki önümüzdeki üç sene içinde e, bu rüzgar santrallarının yatırımının azaldığı anlamına geliyor. Ve bu azalmanın neticesinde de e, tabii ki özel sektörün dinamiği azalıyor. Bunu yaparken de tabii bizim dinamimizi azaltmamak için e, son dönemlerde sistem kullanım anlaşmalarına yüzde iki yüz elli gibi e, enflasyon oranının çok üstünde zamlar yapılması bizim reel gelirlerimizi azaltmaktı. Ve onun dışında e, bu A U F mekanizması dediğimiz e, P T F dengeleme hesaplanmasının e, yapılması ve minimum maksimum oranlarının kullanılması hiç adil olmadı ve bizim e, düşündüğümüz gelirlerimizi elde edemememize neden oldu. Dolayısıyla bu A U F mekanizmasının bir an evvel e, kaldırılıp özellikle bu kuraklık döneminde hidroelektrik santrallarımızın etkilenmemesi açısından A U F'un kaldırılması veya bir üst sınırın belirlenmesi çok önemli. Çünkü yatırımcıyı kaçıracaksınız. Türkiye'de öyle e, bir potansiyel var ki özel sektör lokomotif, herhangi bir teşvik verdiğinizde daha çok yatırım yapmak istiyor. Maalesef biz yatırımlarımızı artık yurt dışına doğru yönlendiriyoruz. Çünkü yurt dışındaki teşvikler çok daha fazla. Bu teşviklerden daha fazla yararlanmamız açısından bizim devletimizden beklediğimiz yerli yenilenebilir enerjilere daha çok destek sağlaması, bizden daha fazla gelir elde etmeye kalkmayıp sistem kullanım anlaşmalarını oluşan yüzdeler e, çerçevesinde e, yapması gerekiyor. Yüzde iki yüz ellilik bir artış mümkün değil. Kiralara baktığınızda yüzde yirmi beşlik bir artış var. Bizim iletim hatlarına baktığınızda yüzde iki yüz ellilik artışlar bizim heyecanımızı azaltıyor. Dolayısıyla e, bunlardan etkilenmezsek çok daha mükemmel yatırımlar yapacağız ve e, güzel bir olay da kredi garanti fonunun K G F'nin üç yüz elli milyar T L'ye çıkarılması çok güzel bir gelişme. Ancak K G F'nin bir an evvel kullandırılması, yatırımları daha da hızlandıracağı anlamında çekiliyor. Ve e, bu konularda biz devletimizden yeterli teşviği ve desteği alırsak çok daha fazla yatırım yapacağız. Yenilenebilir dediğimizde e, Türkiye'nin potansiyeli G E S'te çok fazla ama G E S'te de iletim hatlarına gelen faiz zamlar e, yatırımcıları e, hayatından bezdirdi ve birçok yatırımcı da şu an finansal ödeme krizinde. Ve e, bizim buradaki en önemli unsurumuz e, yatırım yapma olanağımızın bir an evvel e, sınırlarının kaldırılması ve bu dış güçlere rağmen yerli ve milli kaynaklarımıza Türkiye'miz için elektrik üretmeye devam etmemizi e, devletimizin sağlamasını istiyoruz. Yerli katkı payını arttırarak e, teknolojik geliştirmemizi sağlamamız. Çünkü bizim üniversitelerimiz, sanayimizle birleşmemiz neticesinde bu on beş senelik e, süreçte büyük bir e, etki yarattık. Fakat eğitim alanına da çok e, cesurca girmemiz lazım.
Evet.
Üniversitelerimizi bir an evvel e, açmamız veya hibrite geçirmemiz, e, çocuklarımızın ve mühendislerimizin daha fazla e, eğitim almasını sağlamamız e, Türkiye'nin gelişmesi açısından son derece önemli.
Evet.
Ve bunları yaparken de biz tabii e, kendi santrallarımızı kurduğumuz bölgelerde istihdamımızı geliştiriyoruz, eğitimlerimizi hızlandırıyoruz, okullarımızı yapıyoruz, e, ormanlarımızı e, geliştiriyoruz. Hani bir yenilenebilir enerjinin katkısı ne, ne deseniz hani birden yüze kadar sayabilirim. O kadar e, geniş anlamda Türkiye Cumhuriyeti'nin ekonomisine etkisi var.
Evet.
Dolayısıyla bu yatırımlarımızı Hızlandırmamız şart.
Şimdi Yani Türkiye ekonomisine, dünya ekonomisine hepsine etkilerini biliyoruz. Bir yandan da hani siz de yatırımların önemine dikkat çektiniz. Bununla ilgili olarak Bloomberg H T editörü İlayda Kılıçay'ın bir haberi var. Şimdi onu bir izleyelim. Sonrasında sizinle konuşmaya devam edelim. Ee, Uluslararası Yenilenebilir Enerji Ajansı İRENA verilerine göre geçtiğimiz e, yıl, yani iki bin yirmi ikide e, tüm bu enerji krizine rağmen üretim kapasitesi arttı ve başı Çin çekti. O haberle devam edelim şimdi.
Uluslararası Yenilenebilir Enerji Ajansı'nın verilerine göre küresel yenilenebilir enerjide kurulu güç üç bin üç yüz yetmiş iki gigawata yükseldi. iki bin yirmi ikide yenilenebilir enerji kapasitesi yıllık yüzde dokuz nokta altı arttı. iki bin yirmi ikide birçok ülke yenilenebilir kapasitesini artırırken büyümenin Asya, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa gibi birkaç ülke ve bölgede yoğunlaştığı görüldü. Uluslararası Yenilenebilir Enerji Ajansı'nın yenilenebilir enerji finansmanında iki bin yirmi üç görünümü raporuna göre geçen yıl enerji verimliliği dahil olmak üzere yenilenebilir enerjiye geçiş teknolojilerine yapılan küresel yatırım bir nokta üç trilyon dolara ulaşarak pandemi öncesine göre yüzde elli artışla yeni rekora ulaştı. Yatırımların iki bin yirmi ikideki bölgesel dağılımlarına bakıldığında ise en fazla payı yüzde altmış altı ile Asya Pasifik ülkeleri aldı. Çin iki bin yirmi ikide iki yüz yetmiş dört milyar dolarlık yatırımıyla öncü ülke konumunda yer alırken ülkenin iki bin yirmi birdeki yatırımı ise yüz yetmiş altı milyar dolardı. Dünyanın en büyük ve en hızlı büyüyen yenilenebilir enerji üreticisi Çin, iki bin yirmi birden bu yana önceki yedi yıla kıyasla daha fazla rüzgar enerjisi kapasitesi ekledi. Ülke, Avrupa'nın rüzgar enerjisi üretiminin tamamından yüzde kırk altı daha fazla kapasiteye sahip.
Evet, devam ediyoruz Ali Karaduman'la beraber. Ee, Ali Bey, e, şimdi hani yatırımlar artmış gibi duruyor. Buradaki e, hani kapasite artmış gibi duruyor.
Evet.
Bu tabii ki çok önemli. E, bir taraftan da hani sektörün karşılaştığı sorunlar dediğimiz zaman acaba neler karşımıza çıkıyor? Bu sorunlar nasıl aşılabilir? Çünkü biraz önce siz aslında çok detaylı bir şekilde faydalarını anlattınız ve bu hani ciddi anlamda refahı yükseltebilecek bir durum maddi ve manevi e, anlamda.
Evet.
Dolayısıyla hani e, sorunların tespiti ve bunların aşılması büyük bir önem arz ediyor diye düşünüyorum. Ne dersiniz?
Ee, çok güzel bir e, yayın yaptınız. Şöyle ki hani Çin'in e, ve Avrupa ülkelerinin yenilenebilir enerjideki e, paylarını arttırmaları demek dünya konjonktürünü iyi görmüşler ve ona göre yatırım yapıyorlar anlamına geliyor. Bizde konu çok e, çözümsüz değil. Mühim olan bu çözümleri oturup e, madde madde e, işlemek çok önemli. Yani ben bu dersimi e, sizlere yayın yapacağım diye e, bir Öğrenci gibi çalıştım. Şöyle söyleyeyim. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi maç yapılırken kural değiştirilmesi biz yatırımcıları çok sıkıntıya sokuyor. Çünkü gelirlerimizi giderlerimize göre ayarlıyoruz. Giderlerimiz arttığı sürece finans yapımız negatif ölçüde değişiyor ve finansın ödeme süreleri uzuyor. Küçük yatırımcıların da finansı ödememesi neticesinde santrallerini çok ucuz fiyatlara satmalarına neden oluyor. Yatırımcıya sürekli ilave parasal yük getirilmesi sektörü kârsız hale dönüştürüyor. Bu kârsız hale dönüştürmek çok sıkıntılı bir olay. Çünkü özel sektör para kazanması lazım ki vergisini vermesi ve vergisini verirken de istihdamı arttırması gerekiyor. Vergisini verdiği sürece de devlet daha az e, işsizlik maaşı verecektir. Dolayısıyla kazan kazan formülüne dönüştürmemiz lazım. Ve biz bu konuda çok e, gayretli ve istekli bir şekilde devletimizin yanında yer alıyoruz. Fakat bize e, lanse edilen böyle e, e, fazla fahiş artışlar bizi çok etkiliyor. Yeni YEKDEM fiyatları yatırım yapmaya uygun değil. YEKDEM'in tekrar gözden geçirilerek kaynak bazlı ve sürdürülebilir e, seviyede uygun fiyatlara çekilmesi bizim için çok çok önemli. Bunun en önemli e, örneği de yatırımların şu anda durması. Eskiden YEKDEM varken e, biz ayda iki üç defa e, geçici kabullerimizi yaparken şu an sıfır. Şu demek ki biz her yıl firma olarak yüz yüz elli megawattlık yatırım yapıyorduk ve on senede potansiyelimiz bin megawattı aştı. Şu anki biz duruyorsak zaten sektör duruyor demektir.
Peki yani gerek yani bu konuda hani istenilen e, seviyeden uzak olmamıza rağmen yatırımların durma sebebi nedir acaba?
Hızlandırmak açısından e, gerek, gerekli gelir temin edeceğimiz YEKDEM mekanizmasının olmaması. Çünkü gelirlerinizi e, dolar kurundan e, YEKDEM'de devletimiz bize empoze ettiğinde daha önceki rüzgar yatırımlarımızda örneğin yedi nokta üç dolar sentti. Daha sonra yerli katkı e, payıyla biz dokuz nokta üç dolar sentlere kadar çıkarıyorduk. Yani gelirinizi dolar bazında sabitliyor ve siz yaptığınız yatırımı on sene boyunca o dolar bazında e, geri iade alıyordunuz. Şu an e, YEKDEM mekanizması e, çerçevesinde e, fiyatlar e, sa- sabitlendi, yapılmıyor. Artık YEKDEM mekanizmasının yeni fiyatlandırması uygun karşılanmadı sektörce. Çünkü T L bazlı yedi nokta üç dolar sentler dört nokta üç dolar sentlere düştü. Ham madde fiyatları ve ekipman fiyatlarının artışı çerçevesinde YEKDEM fiyatları arttırılmadığından dolayı kimse yatırım yapmıyor.
E, fakat alternatif yatırımlar olarak kapasite artışları e, öngörülebilir ve G E S yatırımları öngörülüyor. Bizim R E S santrallarımızda şu an yoğun olarak hibrit santral yatırımlarımızı yapıyoruz. Hani daha fazla ilave gelir elde etmek için. Ama bu önümüzdeki e, e, üç ve on sene konjonktüründe yeni yapılacak yirmi otuz bin megawattlık R E S'lere ihtiyaçlarımız var. Bu yerler çok iyi tespit edilmeli. Yeni yapılmış R E S'lerin da kapasitelerini arttırılarak e, daha fazla yerden tasarruf sağlanması lazım. Herkes yatırımcı kimliğiyle lisans aldığında bu sefer e, farklı ve kalitesiz yatırımlar e, ortaya konulmakta ve bu bizleri sıkıntıya sokmaktadır. Madem sektörün oyuncuları belli, bu oyuncular bir miktar daha genişleterek yatırım imkanları verilirse biz de Çin ve Amerika örneği gibi tekrar e, ivmeleniriz ve yatırımlarımızı son derece hızlandırırız. Esas özel
Yani burada nicelik değil biraz daha nitelik e, öne çıkmalı diyorsunuz. E, yapılan yatırımların da e, önü açılırken belli kriterlere uyması ve e, daha sağlam bir altyapıya sağlam e, sahip olması gerektiğini vurguluyorsunuz.
Evet, ben üzülerek görüyorum çünkü ben otuz üç senemi sadece mühendisliğe verdim. Üniversiteyle olan ilişkilerimiz son derece fazla. Eğitim olanağını iyi verdiğiniz zaman zaten kalite artıyor. Herkes yatırımcı olmaması lazım. Herkes bildiği işi yapması lazım. Biz altmış beş yaşında firmayız ve enerji santrallarının altmış beş senedir yapıyoruz. Bizim santrallarımız da diğer santrallar arasında kalite farkı muhakkak olacaktır ve biz bu bu kalite farkını daha aza indirgeyerek kalitemizi arttırmamız lazım. Biz eğer Amerika ile ve Avrupa ile boy ölçüşmek için e, karbon ayak izi dahil e, üretimlerimizi arttırmak e, zamanında e, kalitemiz e, minimum seviyede olduğu zaman yeterli enerji üretemiyorsunuz. Bizim kendi portföyümüzde olan bazı vinçler elli yaşında ve hala çalışıyor. E, rüzgar santrallarımızda bakım onarımlarımızı artık kendimiz yapmaya başladık. Örneğin kanat tamirleri ve kanat bakımlarımızı yerleştirdik. Çünkü mühendisliğimizi arttırdık. Bu mühendislik olgumuzu yükselttiğimiz sürece e, enerji üretimimiz artıyor. Herkes her işte e, profesyonel olamaz. E, profesyonel olduğunuz işi doğru yaparsanız, doğru kaliteyi yakalarsınız, daha fazla enerji üretirsiniz. El, e, yurt dışından almış olduğunuz ekipmanların bakım onarımlarını siz gayet daha iyi yaparsanız bu sefer e, kullanma ömrünüz uzar ve daha fazla elektrik üretebilirsiniz. Dolayısıyla e, bu kalitenin yanında da gittiğiniz yerel, e, mesela biz Dinar bölgesinde yatırım yaptık. O zaman sadece e, dağlarda çobanları görüyorduk. Şimdi dağlarda rüzgar santrallerini görüyorsunuz. Mühendisleri, teknisyenleri, yaban hayatını korumamız nedeniyle e, E, yaban hayatı popülasyonun arttığını, e, rüzgar santrallerinin yangınlarında e, ormanların arttığını, her şey e, çok güzel e, devam ediyor. Ve bu devamlılığı sağlamamız lazım. Bu devamlılık şu anda e, sıfıra yakın yatırıma denk geldiği için e, esas sorunumuz burada. Madem yurt dışındaki Amerikalı ve Çinli bunu düşünmüş, yatırımlarına devam ediyor. Biz de yatırımlarımız açısından üniversitelerle olan işbirliğimizi sağlayarak ve kaliteli şirketlerimize daha fazla istihdam sağlatacak lisanslamalarımızı, yatırım olanaklarımızı sağlamamız lazım ki e, portföyümüzü elli üç bin megawatttan yüz bin megawatt'a çekelim. Ve bunları yaparken de tabii ki yerli olarak üretelim. Yerli fabrikalarımızda bu e, yedek parçalarımızı oluşturalım ve e, yenilenebilir enerjiden ürettiğimiz e, temiz enerjiyle e, yine çeliğimizi ve ağır sanayimizi e, elektriği e, ucuza almasını, temiz enerjisini almasını ve yurt dışına satarken de e, karbon ayak izini çok iyi kullanaraktan gelirlerini arttırmasını sağlamamız lazım. Bu bir mühendislik dalı ve buna da e, biz çok yoğunluk verdik. Bütün e, sektördeki kaliteli e, firmalarla ne yapılması gerektiğini de ortaya koyduk. E, özellikle e, bizim J E S yatırımlarında e, e, firmalara ve sektördeki basın kuruluşlarına Toskana'ya giderek J E S'lerin nasıl daha güzel e, yapılandırıldığını gösterdik. Bizim kurmuş olduğumuz Germencik'te iki yüz altmış megawattlık J E S'in nasıl daha e, toplumla e, birleştirerek daha kaliteli hizmet verebileceğimizi gösterdik.
Evet.
Bizim arzumuz şu, e, devlet büyüklerimiz bizim söylediklerimizi dinlesin.
Evet.
Doğruluk oranı çok fazla. Bunları kağıt üstüne döküp gerekli e, kanun ve yönetmeliklerdeki değişikliklerle yeni yekten ve kapasite artışlarıyla bizim önümüzü açsın. Yani fahiş e, e, maddi bedellerini azaltsın, biz uçarız.
Evet.
Dolayısıyla e, adil, etik, e, ticari e, ve problemsiz bir ortam bize sunulduğunda zaten biz gereğini yaparız.
Evet.
Özel sektör Türkiye'de e, çok öncüdür ve yatırım yapmayı çok seven e, firmalarımız vardır.
Evet. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Dolayısıyla yurt dışına vakit harcayacağımızda yurt içine harcayalım.
Evet. Evet. Çok sağ olun. Çok çok teşekkürler. Ee, değerli görüşlerinizi paylaştınız. Yenilenebilir Enerji Araştırmaları Derneği YENADER Başkan Yardımcısı Ali Karaduman bizimle birlikteydi. Biz böylelikle sürdürülebilir geleceği noktalıyoruz. Az sonra seans ortasıyla yeniden birlikteyiz.